Bulunduk ve bu gidişin gidişat olmadığını söyledik. Ekonomik felaketlere yol açabileceğini, toplumsal felaketlere yol açabileceğini söyledik ve fakat sonunda herkes her şeyi görmüş oldu. Çoğunuz ticaretle uğraşıyordur, çoğunuz siyaseti yakından takip ediyordur ve gelinen noktayı bu topraklar açısından, bu topraklardaki farklı dini ve etnik kesimlerin kardeşliği, birliği açısından son derece sıkıntılı görüyordur. Bunu yakinen biliyoruz, hissediyoruz. Az evvel Kartal'da Patmoslular platformunun toplantısındaydık. Ben ve vekil arkadaşlarım ve il, ilçe yönetimlerimiz. Orada da bunları gündeme getirdik. Patmos halkımızın da beklentileri bu topraklarda barışın, insan haklarının hakim olmasıydı. Sizlerin de beklentilerinin bu olduğunu biliyorum. Şu anda başkanımız bahsetti. Yaşanılan önemli bir sıkıntı var. Tanıtım günlerinin engellenmesi, siyasal baskının artması çerçevesinde Bitlis halkına, Bitlis'in sivil toplum kuruluşlarına yaşatılan bir engelleme var. Ben zaten daha, hatta belki tevafuk oldu, daha bu hafta bana gelen Bitlis Milletvekili Vahit Kiler'le ilgili şikayetleri İstanbul'da basın toplantısında gündem etmiştim. Maalesef ki birçok eleştiri alan bir vekil, işin doğrusu mecliste de çok eleştiri alıyor yaptığı fiillerle. Ve son olarak duyduğumuz bu üzücü olaylar, üzücü engellemeler bizim açımızdan tasvip edilecek bir durum değil. Biz para sahiplerinin siyasal iktidarı kendisine payanda ederek bu gücünü devam ettirmesini hiçbir zaman tasvip etmedik, etmeyiz. Bunu açıkça söyleyelim. Biz halkın partisiyiz. Biz halkın vekili, halka, sivil topluma, bu ülkenin vicdanına yönelik olumsuz fiillerine karşı elimizden geldiği kadar duruyoruz. Ve bunu da sonuna kadar yapmaya çalışıyoruz değerli arkadaşlar. Sizler de görüyorsunuz, sadece bugün değil. Maalesef ki iktidarın yıllardır güçlüyü koruyan ve maalesef ki zengini daha zengin, fakiri daha fakir yapan politikaları, insan haklarını ihlal eden politikalarıyla geldiğimiz nokta burası.
Türkiye bu noktada son derece kötü bir yere gidiyor. Şu anda Bahçeli, Erdoğan ittifakı, biz buna Cumhur Zulüm İttifakı diyoruz. Başka bir şey değil. Çünkü A'dan Z'ye birçok konuda zulüm üzerine ittifak yapmış durumdalar. Sadece ve sadece kendi çıkarları için bu ittifakı devam ettiriyorlar. Aslında ülkenin de kötüye gittiğini kendileri de görüyorlar, vekilleri de görüyor ama sırf bir takım çıkarları için bu ittifakı devam ettiriyorlar. Biz bu ülkedeki her farklı soruna çözüm getirmeye çalışan bir partiyiz. Halkların Demokratik Partisi olarak en başta bu ülkede çiğnenilen en önemli insan hakları sorunu olan Kürt meselesinde adil, eşitlikçi bir çözümün bulunması gerektiğini yıllardır haykırıyoruz. Bu konuda önemli engellemelerle karşılaşıyoruz. Kürt halkının dili, kültürü, kimliği, örfü, adeti, ananesinin korunması gerektiğini, hiç kimse tarafından inkar edilemeyeceğini, asimile edilemeyeceğini net bir şekilde söylüyoruz. Ama Cumhur Zulüm İttifakı'nın yaptıklarının maalesef ki bu politikaları devam ettirmek olduğunu da net bir şekilde görüyoruz. Fakat meydanı onlara bırakmıyoruz, bırakmayacağız değerli arkadaşlar. Bildiğiniz gibi bu ülkede yıllardır aslında devlet ve iktidarların dayattığı insan hakları ihlalleri sorunları var. Kürt meselesindeki sorunlar var. Devletin din ve vicdan özgürlüğünü ihlal etme sorunu var. Düşünce özgürlüğünü ihlal etme sorunu var. Yaşam hakkını ihlal etme sorunu var. İnsanların can ve mal güvenliğini ihlal etme gibi sorunları var. İnsan hakları savunucuları olarak biz gerek siyaset dışında gerek siyaset alanında bütün bunlara karşı önemli bir mücadele verdik. Şu anda da siyaset alanındayım ve önemli bir mücadele veriyoruz. Bize gelen başvuruları çeşitli bakanlıklara iletiyoruz. Yani bu noktada da yoğun bir gayret sarf ediyoruz. Binlerce soru önergemizle bakanlıklara, bürokratların, bakanlıklardaki yetkililerin yaptıkları haksızlıkları iletiyoruz. Bunlara cevap veremeseler de biz arşivlere not olarak düşüyoruz ve yarın öbür gün bütün bunların hesabının sorulacağı zamana doğru erteliyoruz ve mutlak surette de bir gün bunların hesabının sorulacağını ben size burada ifade etmiş olayım. Şimdi Muhalefetteyiz, evet. Bir iktidar sahibi var, evet, güçlü güçlü görünüyorlar. Ama biz de muhalefette elimizden geleni yapmak durumundayız. Elimizden geleni yaptığımız zaman biliyorsunuz ya bizi vekillikten düşürmeye çalışıyorlar ya partimizi kapatmaya çalışıyorlar. Ellerinden gelen her fiille bizi durdurmaya çalışıyorlar. Bu ülkede biz parti olarak yıllardır çatışmaların bitmesi, kanın bitmesi, gözyaşının bitmesi ve ülkede sorunların konuşarak, tartışarak, uzlaşarak çözülmesi gerektiğini söyledik. Hep de bunu söylemeye devam ediyoruz. Bıkmadan, usanmadan söylemeye devam ediyoruz. Bu mecliste inanın ki o kadar nahoş sözler söylenmesine, bize saldırılar yapılmasına rağmen biz duruşumuzu bozmuyoruz, barış diyoruz, insan hakları diyoruz, demokrasi diyoruz, halkların kardeşliği diyoruz değerli arkadaşlar. Bunu ilk başta da söyledik, en sonunda da söyledik. Bizi milletvekilliğinden biliyorsunuz yaşadığımız hadiseler oldu. Vekilliğimizi düşürmeye çalıştılar. Uyduruk bir takım mahkemeler açtılar. Onların suçlarını söylemiştik çünkü. Kürt meselesindeki haksızlıkları söylemiştik. KHK ile zulmederek ihraç ettikleri yüz binlerce, milyonlarca insanın dramlarını anlatmıştık. İşkencelerini anlatmıştık. İnsan kaçırmalarını anlatmıştık. Adil olmayan yargılamalarını anlatmıştık. Bütün bunlardan dolayı ve en sonunda biliyorsunuz çıplak aramayla ilgili yaptığımız bir gündem sonrası bir cevap bile veremeyeceklerini bildikleri için uyduruk mahkemelerle bizi vekilliğimize yönelik bir saldırı gerçekleştirmişlerdi. Uyduruk bir mahkeme sonucuyla vekilliğimizi düşürmeye çalıştılar ve biz de orada önemli bir duruş sergiledik. Arkadaşlarımızla beraber önemli bir duruş sergiledik ve mecliste adalet nöbeti tuttuk. Tuttuğumuz bu adalet nöbetinin aslında halkın adalet nöbeti olduğunu gördük. Hani ben böyle bir adalet nöbeti başlattım ama her birimizin kalben bu adalet nöbetine büyük bir destek verdiğini net bir şekilde gördük. Bunu biz görünce değerli arkadaşlar büyük bir moral bulduk. Hani dedik ki biz eğer ki halk yanımızdaysa, vicdan yanımızdaysa, hakkaniyet yanımızdaysa istediği kadar dev ordularıyla üzerimize gelsinler. Hiç önemli değil. Biz duruşumuza devam ederiz, biz söylemimize devam ederiz dedik ve en sonunda mecliste her türlü hukuksuzlukla vekilliğimizi düşürdüler ama biz de onlara her zaman söylendiği zaman Adeta zehirli bir cümleyle tüm zalimleri durduran bir cümleyi söyledik ve gerçekten tarihe de not düştük. Direnmek yaşamaktır dedik, Berxwedan Jiyane dedik ve gerçekten tekrar meclise döndük. Yüzleri olsa kızarırdı. Yaptıklarından dolayı yüzleri de yoktu. Şu anda da size, Bitlis halkına, Bitlis İli ve İlçeleri Yardımlaşma Derneği'ne ve diğer Bitlis derneklerimize, sivil toplum kuruluşlarına bunu yapanların yüzü kızarmıyor. O zaman da biz meclise döndüğümüzde de yüzleri maalesef ki kızarmadı. Onlar yine o zalimliklerine, vicdansızlıklarına devam ettiler. Biz ve arkadaşlarımız yolumuza devam ediyoruz. Sonuna kadar da uğraş vereceğiz. Bildiğiniz gibi değerli, sevgili eski eş genel başkanımız, Kürt halkının sevgilisi, Türk halkının sevgilisi Sayın Selahattin Demirtaş maalesef ki hala cezaevinde, zulmen cezaevinde, 5 yılı aştı zulmen cezaevinde. Tüm dünya biliyor, tüm Türkiye biliyor. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararı var. Bütün bunlara rağmen Sayın Selahattin Demirtaş, Figen Yüksekdağ ve diğer tüm arkadaşlarımız bizim açımızdan zulmen tutuklular. Bakın, zulmen tutuklu diyoruz. Biz bunu mecliste de söylüyoruz. Büyük bir haksızlıkla rehine olarak orada tutuluyorlar. Şu anda size yaptıklarının fiili ve mekanik anlamda karşılığı olan hapiste tutma gerçeğini onlara karşı yapıyorlar. Arkadaşlarımızın aslında şu anda hapiste tutulması demek, şu anda tüm toplumun tecritte tutulması anlamına geliyor. Tüm zindanlardaki tecrit aslında tüm toplumun tecrit altında tutulması anlamına geliyor. Biz tecrite, yoksulluğa, savaşa karşı hayır diyoruz. Türkiye'nin bu gidişatının kesinlikle kabul edilemez olduğunu net bir şekilde söylüyoruz değerli arkadaşlar. Şu anda partimize yönelik çok önemli saldırılar var. Kobani kumpas davası, kapatma davası, değerli vekil arkadaşlarımız ve binlerce üyemize yönelik zulmen cezaevlerinde o sizin il ve ilçe yönetimlerine karşı uyduruk gözaltı ve tutuklama işlemleriyle bizi durdurmaya çalışıyorlar. Ama inanın ki hepiniz de görüyorsunuz, bunu ispat etmeye gerek yok. Bu halk dimdik ayakta. Çok net bir şekilde Kürt halkı, HDP seçmeni dimdik ayakta bir Tek bir adım bile geri adım atmıyor. Bizim bu kadar baskılara rağmen oyumuzun azalması, yerinde durması değil, şu anda artması konuşuluyor. Artması mevzu bahis. O yüzden biz hiç canımızı sıkmıyoruz. Bu tür baskıları da zaten yıllardır görüyoruz, tanıdıktır. Sayın Başkanımız bahsetti şu anda sivil toplum kuruluşlarına yapılan bu nahoş baskı ama bu hepimiz için tanıdık bir baskı. Bu Türkiye'deki ırkçılığın, asimilasyonun, imha ve inkar mantığının her yere yansıması aslında. Sadece siyaset düzleminde değil, sivil topluma da, sanata da, ticarete de yansıyan, eğitime de yansıyan yönüyle inkar ve asimilasyon politikalarının maalesef ki son hali. Siz kalkıp adeta Kürdün kanına ekmek doğrayan MHP ile ortaklık yapacaksınız. Ondan sonra da diyeceksiniz ki biz Kürt meselesini hakkaniyetli bir şekilde çözdük. Siz kalkıp Amed'e Devlet Bahçeli Hatıra Ormanı yapmaya çalışacaksınız da ondan sonra ya ey Kürt halkı ben senin kalbini kazanmaya çalışıyorum diyeceksin. Böyle bir halt olabilir mi arkadaşlar ya? Bu nasıl bir skandaldır? Bu nasıl bir rezalettir yani? Yani gerçekten ne kadar samimiyetsiz oldukları, ne kadar ilkesiz oldukları apaçıkta ortadadır. Nefret diliyle konuşan bir lider Devlet Bahçeli. Ağzını açtığı zaman küfürler savuran, daha dün Erdoğan'a olmadık yani hepimizin yüzünün kızaracağı hakaretler, küfürler eden ama şu anda birlikte ortak olan bir insanın adına o da Diyarbakır'a, Hevsel bahçelerinin yanına adeta bir saldırı yani, başka bir şey değil. Sen Kürt meselesini hem çözmeyip hem de adeta ateşin üzerine benzin dökerek çözmeye çalışıyorsun. Ateşin üzerine benzin dökerek herhangi bir çözüm olabilir mi arkadaşlar ya? Olabilir mi böyle bir şey? Şunların yaptığına bakın yani. İlla bir kutuplaşma, bir çatışma zemini oluşturmaya çalışıyorlar. Biz diyoruz ki bu ülke çatışmadan, kandan, gözyaşından çok çekti. İnsan haklarından, barıştan, demokrasiden başka bir çare yok. Bu ülkede analar çok ağladı. Çocuklar, gençler çok öldü. Ve biz bunların etnisitesine de bakmıyoruz. Etnik kimliğine de bakmıyoruz. Türk'ün anasına da üzülüyoruz, Kürd'ün anasına da üzülüyoruz. Ve diyoruz ki dayatmacı politikaları yüzünden, ırkçı politikaları yüzünden bütün bunlar yaşanıyor. Şu anda bakıyorsunuz İktidar her açıdan yamalı bohçaya dönmüş bir ekonomik anlayışı yürütmeye çalışıyor. Hepiniz de biliyorsunuz bunu. Hani iktidarın tepesinde olmanıza gerek yok değerli arkadaşlar. Taşıma suyla değirmen döndürdüklerini çok iyi biliyorsunuz. İktidarın başında, bütçenin başında Maliye Bakanı olmanıza gerek yok. Bir kısmınız iş yerinizin maliyesini yürüten insanlarsınız. Para gelir giderinin nasıl olduğunu iyi bilen insanlarsınız. Böyle saçma sapan bir ekonomi yönetimi olabilir mi arkadaşlar? Taşıma suyla değirmen döndürmeye çalışıyor. Borcunu ödemiyor. Böyle bir bütçe düşünebilir misiniz? İş yerinizin bütçesinden düşünün. Borcunuzu ödemiyorsunuz. Borcunuzu erteliyorsunuz. Habire bir yerlerden borç alıyorsunuz. Habire israf yapıyorsunuz. Habire faize para ödüyorsunuz. Habire ranta, yağmacıya, talancıya para aktarıyorsunuz. Böyle bir iş yeri yürür mü Allah aşkına? Böyle bir iş olabilir mi? Ama bu ülkeyi işte böyle yürütmeye ve halkın gözünü boyamaya çalışıyorlar.